Niğde'de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz beşinci yıl dönümü büyük bir coşku ve heyecanla kutlandı. Kutlama programı Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen çelenk sunumu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Çelenk töreninin ardından etkinlikler Merkez Spor Salonu'nda devam etti. Niğde Valisi Cahit Çelik ve Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir, öğrencilerin, vatandaşların ve protokol üyelerinin bayramlarını tebrik etti. Törende ayrıca gönderilen kutlama telgrafları okundu.
İlk ulusal bayramımız ve çocuk bayramı olarak tarihe geçen bu anlamlı gün, Kurtuluş Savaşı sonrası umut ışığı arayan yetim ve öksüz çocuklara bir armağan olarak Atatürk'ün çocuklara duyduğu derin sevginin ve ileri görüşlülüğünün simgesidir.
Günün anlam ve önemine dair konuşmayı Niğde İl Milli Eğitim Müdürü Elif Özbek yaptı. Özbek, bu sadece bir bayram değil, aynı zamanda bir vizyonun ve inancın göstergesidir diye konuştu.
Bugün Kurtuluş mücadelemizin dönüm noktası olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yıl dönümü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir onur ve coşkuyla kutluyoruz. Bu büyük gün bir milletin iradesini kendi ellerine aldığı, bağımsızlık meşalesini yaktığı ve yedi düvele karşı dimdik ayakta olduğunu tüm dünyaya ilan edildiği gündür.
Program öğrencilerin hazırladığı gösteriler ve şiir dinletileriyle devam etti.